Yüzümü gösteriyorum diyenleri ifşaliyoruz. TikTok girelim. Askolar. Arıyorum. Altlardan seçeceğim. Çünkü neden olmasın. Seni seçtim. Pikachu. Çirkin değilsin, askom. Kaydedelim, aşklarım. CapCut'a giriyoruz. CapCut. Okuyor aa. Bekle keneke bekle. Açıldı kara gözlüm. Naz yapıyor, ablaları, abileri. Neyse sıkılmayın, şarkı söyleyeceğim. Şimdiden herkesten özür dilerim. Elimde valizim, İstanbul. Ben evlenirem, kalamam dul. İş güç kariyer, cazibe yahşi. Kablet bile sesime dayanamadı. Neyse videoyu koyduk, canolar. Güzel bacımızı arıyoruz. Ara babam ara. Abone ol, çıtır. 2 gelsin mi? Buluyoruz. Bulduk kakak. Aa çok kak güzel. Sizin gibi. Bu kadar askolar. Devamı gelsin mi?